Zeyna bakmıyor bile arkadaşlar, baksanıza yemeğini yedi. Şu an doğuma hazırlanıyor sanki. Ne veriyorsun ne veriyorsun diyenler var. Arkadaşlar verdiğim şey yoğurt altı, yani ayran e, karışımı, bayat ekmek, yemek artıkları, bu tarz şeyler veriyorum. Köpekler de gayet güzel yiyorlar. Gayet güzel de. Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet, bugün Zeyna ile birlikteyiz. Zeyna'nın doğumu yaklaşıyor arkadaşlar. Belki de bu akşam doğurabilir. Çünkü arkasında yanılmıyorsam ee, şey gördüm, bakın şurada. Şey eşi gibi yavruların yavru suyu, suyu gibi bir şey. Bizim burada çara diyorlar arkadaşlar. Artık ne denilirse ona. Maşallah Zeyna'nın ayakları görüldüğünden kalın arkadaşlar. Çok güzel bir yavrular çıkacak inşallah. Gördüğünüz gibi artık memeleri tamamen sarktı. Aşağı doğru bakın arkadaşlar. Bakın o da arka memeleri falan. Yani pamuk bu durumdayken doğurmuştu. Hatta bu kadar yoktu bile. Duruma göre bakacağız inşallah. Yeri de hazır. Yalını yedi. Karnı çok büyüdü arkadaşlar ya. İnşallah öyle çok yavru yok. Çok yavru yoktur. Yani çok yavru olunca bakamıyor arkadaşlar. Ama şöyle beş altı yavruya rahat bakar. Tabi bu bizim bakımımızla da alakalı bir şey. İnşallah beş altı yavruyu geçmez. Ama karnına bakılırsa bir on yavru var gibi sanki arkadaşlar. Karnı aşırı büyüdü. Fakat bu karnın büyümesi şeyden de kaynaklaşabilir. Yavruların iriliğinden de kaynaklaşabilir. Bağlı arkadaşlar. Bağlıyorum çünkü yavruları boğuyor. Bunlar ne diye soracak olursanız, geçinin derisinin derisini Zeyne yemişti. Onun kılları. Bayağıdan beri de et, etle besliyorum. Bakımında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar.
İnşallah bakalım. Yeri de hazır. Yerinde de sıkıntı yok. Ne var lan? Şşt, şşt. Ne yiyorsunuz lan? Onlar da deri yiyorlar. Burada arkadaşlar yeri hazır. Burada pamuğun yavruları da bayağı bir burada büyümüştü. Burası gayet güzel. Bence gayet iyi. Bakalım. İnşallah zaten oraya giriyor. Muhtemelen bu gece doğurur gibime geliyor arkadaşlar. Bakalım. Evet. Oraya yatacak herhalde. Ya da yer yapacak kendine. Bakalım ne yapıyor orada. Doğum yapacak gibi sanki ama. Tabii çok da anlamam arkadaşlar. Nasıl becerdin kızım bunu takmayı? Evet. Gördüğünüz gibi normalde bu yerine böyle girmez. Muhtemelen ağrıları olmaya başladı artık. Evet. Sanki ayak ağrıları var gibi arkadaşlar. Herhalde doğuracak. Evet bakalım. Evet arkadaşlar. Zeyna sanki doğum yapacak gibi arkadaşlar. Ben şu şeyini çözeyim. Oraya daha rahat girebilsin. Şimdi diyeceksiniz kardeşim bağlama, rahat dursun. Hani doğum yapacak köpek bağlanmaz falan filan. Arkadaşlar öyle bir yeri yok. Hani öyle bir yeri olsa neyse sıkıntı yok da bağladığımız zaman bağlamazsak da yavruları boğuyor. Şuraya daha yakın bağlarsam oraya girip çıkması daha rahat olsun. Neyse. Evet arkadaşlar bağladık. Şu anlık. Zeyna daha rahat, görmüş olduğunuz gibi bacaklarını falan atıyor arkadaşlar. Muhtemelen doğum yaklaştı. Doğuracak. Zaten günleri yaklaşıyor arkadaşlar. Fakat Zeynep bana gelir, bana kalırsa yavrularına yaklaştırmayacak bizi. Çünkü çok asabileşti. Pamuk hiçbir şey demiyordu fakat muhtemelen Zeynep yaklaştırmayacak arkadaşlar. Bu gece kesinlikle bu doğurur gibi geliyor bakalım. Çünkü bakın duramıyor arkadaşlar yerinde. Ağrıları var muhtemelen, sığınamıyor.
Doğum gelecek gibi sanki. Zaten hesaplamalarımıza göre Nisan'ın e, beşi ya da altısı diyordu arkadaşlar. Fakat eğer elli sekiz günde doğarsa bugün ayın e, yanılmıyorsam bakalım arkadaşlar yirmi dokuzu olması lazım. yirmi dokuzuysa hayır, bugün otuz arkadaşlar tam. Aynen. Tam elli sekiz gün oldu işte aşağı yukarı. üç, üç Şubat iki Şubat arasında ilk çiftleşme gerçekleşmişti. Yani elli sekiz gün oldu. Tahminimize göre doğum gerçekleşecek. Doğuracak gibime geliyor. Çünkü bu yatmaz arkadaşlar böyle. Hiç yatmıyordu. İyice ağırlaştı artık. Herhalde bu gece doğurur gibime geliyor. Zeyna bakmıyor bile arkadaşlar. Baksanıza yemeğini yedi. Şu an doğuma hazırlanıyor sanki. Neyse. Bugünlük böyleydi videomuz arkadaşlar. Size Zeyna'nın bu durumunu göstermek istedim. Zaten benim de işlerim vardı. Video çekemedim. Zeyna'ya bari göstereyim dedim arkadaşlar. Bir de ne veriyorsun ne veriyorsun diyenler var. Arkadaşlar verdiğim şey yoğurt altı, yani ayran e, karışımı, bayat ekmek, yemek artıkları, bu tarz şeyler veriyorum. Köpekler de gayet güzel yiyorlar. Gayet güzel de besililer. Yani bakabilirsiniz köpeklerin hiçbirinde öyle bir zayıflık yok. Karınları şey gibi. Oğlum o tarafa gitme bak. Gitme o tarafa. Zeyno orada oğlum. O tarafa gitme. Siz yalınızı yediniz. Karnınız da bence gayet tok. Niye bu kölelik yapıyorsunuz lan? Köpeklerimiz burada arkadaşlar. Dağlı Reis, Paşa Reis orada yatıyor. Onlar da yalını yedi. Oğlum. Veliahtların geliyor lan. Aslanım. Oğulların geliyor oğlum, oğulların. Bakalım Paşa'ya benzeyecekler mi? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten Paşa'ya mı benzeyecekler? Annelere mi benzeyecekler? Kime benzeyecekler? Merak içerisindeyim. Aha, ha. Ben şeyi çözüldü zannettim ha. Şu adıma bir benzerseler var ya. Aslanım benim be. Yaralı kurt. Kafaya baksa arkadaşlar. Kafası dümdüz. Hakiki kangal ya. Aslanım benim. Ne yavru çıkar ama sizden ha. Maşallah. Evet arkadaşlar bu şekilde. Size bir şey göstermek istiyorum. Videomu bir şeyle bitirmek istiyorum. Evet.
Şanlı bayrağımız arkadaşlar. Her zaman her yerde. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Duruşa bak oğlum benim be. Aslanım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Size her zaman olduğu gibi ben gönül yeri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.